Yeni yıl hepimize. Yeni umutlar. Yeni beklentiler. Yeni müjdeler. Yeni sevinçler.
Ve yeni başarılar getirsin.
Ay, güneş ve yıldızlar gibi.
Hayalleriniz her zaman
parıldamaya devam etsin. Savaşların bittiği,
kavgaların yaşanmadığı, dargınlıkların sona erdiği,
sağlık, başarı ve huzur dolu
ve mutlu güzel günler.
iki bin yirmi birde kapımızdan içeri girsin. Yeni yılda
yüzünüzden gülücükler
ve gönlünüzden sevgiler
hiç eksik olmasın.
Her gününüz
bir diğerinden
daha keyifli geçsin.
Şeker gibi tatlı,
masal gibi özel, gökkuşağı gibi rengarenk,
güneş gibi parlak ve güller gibi mis kokulu. Mutlu bir yeni yıl dileğiyle.
Yeni yılınız
kutlu olsun. Güle güle iki bin yirmi.
Hoş geldin iki bin yirmi bir.